Şimdi efendim gazetelerin kaynağı, haber kaynağı yalan olursa, haberin kaynağı yalan olursa gazeteler yalan yazar. Mecburdur. Çünkü başka kaynağı yoktur. Ee, gazeteler kime güvenirler? En çok güvenilecek, güvenilecek kaynak resmi kaynaklardır. Hükümettir, bakanlık bakanlardır. Bakanın kendisi yalan söylerse gazeteler de mecburdur yalan söylemeye. Şimdi o, olay öylesine çarpıtılmış, değiştirilmiş, bozulmuştur ki, bu yalan haberlerle kamuoyu da kandırılmıştır. Bu yalanı başta en başta en sorumlu olarak söyleyen İçişleri Bakanı'dır. Bütün bu olaylara neden olan Aziz Nesin. Aziz Nesin'in tahrik edici konuşmaları. Bunu söylemek için insanın gerçekten bilerek söylemesi için utanması lazımdır. Uçakla beraber geleceğimizi söylediler. Yüzüne karşı bu sözleri söylemek istedim uçakla birlikte gelseydik. Utanmadın mı sen bakan? bu yalanları söylemeye, kamuoyunu ka kandırmaya utanmadı mı diye soracaktım kendisine. Daha oturduğun sandalyenin minderini ısıtmadan ilk icraatın bir yalan söylemek ve Türkiye insanını kandırmak. Bu yalana inanan, devam eden Cumhurbaşkanı da bu yalana katılmıştır. Gazeteler sizin gazetelerinize katılmıştır, çoğu katılmıştır, büyük çoğunluğu katılmıştır. Ama bu yalan ilk kez olmuyor Türkiye'de. Bu medya televizyonu ile, gazetesi ile, basını ile Türk halkını bu oyuna kandırmaktadır. Kaynaktan oluyor ya da kendi kaynağından kandırılıyor. Şimdi ana kaynağı ne kimden öğrenebilirlerdi benim konuşmamı? Benim konuşmamın tahrik edici olduğunu. Üç kaynak var. Konuşmalarım kasetlere alındı. Bir, kasetleri dinlerlerdi. İki, konuşmamı binden fazla insan dinlerdi, dinledi. Onlara sormak gerekirdi. İki, Vali oradaydı, valiye sormak gerekirdi. Vali diyor ki, Aziz konuşması bahane edilmiştir diyor. Açık açık söylüyor. Bir bahane. Ee, oradaki insanlar beni öylesine coşkun alkışladılar ki benim konuşmamı. Zavallı öldü e, Bezirci. Abi dedi, seni valiyle böyle alkışlamadılar. Bu nasıl bir coşkun alkış? Peki bu kadar coşkunca alkışlanmış bir konuşma nasıl tahrik edebilir? Ama o günkü yerel gazeteleri açarsanız ki burada var bende var. O yerel gazeteler nasıl tahrik ettiği belli. Tahriki ben mi etmişim? Onlar mı etmiş? Tahrik varsa bana benim konuşmamdan dolayı tahrik varsa bu kadar ortada Pir Sultan Aptal'ın ve şairler adıyla kurulan anıtın yıkılması nedir? Bu açık açık Sünni-Alevi çatışmasıdır. Ben orada bir bahaneyim. Küçük, basit bir bahaneyim ben olmasaydım yine olacaktı ben o konuşmayı yapmasaydım yine olacaktı bunu anlamamak için geri zekalı olmak lazım ya da devlet adamı olmak lazım çünkü devlet adamları niçin bunu yapmışlardır niçin bile bile bu yalanı söylemişlerdir şunun için halka hangi halka o gerici, o yobaz şeriat isteriz diyen halka hoş görünmek için onlara tatlı görünmek için yine onlardan oy almak için bu ne dedik sözcükleri söylemek istemiyorum çünkü e, ...yeniden kendi, kendim suçlu olmak istemiyorum. Ben arkadaşlar... ...elbette insan olarak ölümden korkarım. Ama ölüm korkusu duvarını aşmış bir insanım. 78 yaşındayım. Halkıma, milletime, ulusuma, onların duyarlılığına sesleniyorum. Ve onlar için çalışıyorum. Ben onlar gibi, o İçişleri Bakanı gibi... ...bakanlık maaşı alarak oraya gitmiyorum. Oraya kendi cebimden para harcayarak halka doğru sözleri söylemek için gidiyorum. Yalnız oraya değil her yere öyle gidiyorum. Şırnağa da öyle gidiyorum. Kürtlerin bulunduğu yerlere de öyle gidiyorum. Devletten aldığım maaşla, harcırahla, özel uçaklarla gitmiyorum. Kendi cebimden verdiğim parayla, kendi kitaplarından kazandığım paraları oralar harcıyorum gidiyorum. Var mı böyle bir bak bakan? İyisi kötüsü. Valiye, vali rastlantı olarak Türkiye'nin bugünkü genel siyasetine uygun olmayacak kadar dürüst bir valiyle karşılaştık. Şimdi elbette o vali oradan yakın zamanda ayağını kaydıracaklar. Asıl burada önemli sorun şu, Aziz Nesin, konuşması falan değil. Önemli olan şu, insanlar orada yığınlar, sekiz buçuk saat şeriat isteriz diye bağırdılar. Hiçbir bakan bunu dikkate almıyor. Arkadaşlar Türkiye bir felakete gitmektedir. Ben bunu ilk kez söylemiyorum. Başıma bu olaylar geldi diye ilk kez burada söylemiyorum. Ben bunu yıllardan beri yazıyorum. Son kez de e, içinde bulunduğum, mensup olduğum gazetede her gün baş makalede yazıyorum. Türkiye felakete gidiyor. On binlerce veya yüz binlerce bilmiyorum bir kısım gazete on bin bir kısmı yüz bin yazıyor bilmiyorum. Her neyse bu yığın şeriat isteriz diye bağırıyor ve devlet sesini çıkarmıyor. Aziz suçludur diyor. Bu açık açık söylüyorum ki alçaklıktır. Yazın bunu, biri mahkum etsinler hiç olası böylece. Ben rahatlıyım. Buna sözcükleri bulun lütfen yani. Sözcüklerde hangi, sözcükler layıksa bu adamlara onları söylemeniz gerekir. Basın olarak siz de sorumlusunuz ve siz de suçlu olacaksınız. Yalan haberlere kaynak aldınız, o bir zorunluluktu tabii, çareniz yoktu. Ve devlet adamına da, hükümet adamına da, bakana da, başbakana da efendim ve Cumhurbaşkanı da inandırırız. Hepsi yalan söyledi bu olayda. Burada en önemli dikkat edecek nokta İslamlık istiyoruz, şeriat istiyoruz diye sekiz buçuk saat gıdlakları patlayana kadar bağıran insanlardır. Buna dikkat etmiyorlar. Aziz Nesin tahrik etti. Diyelim ki ben tahrik ettim. Etmediğim ortada kasetler var. adın dinleyeyim bir kere. Peki ben tahrik ettimse, bir adam tahrik ettiyse o adamları yakmak mı gerekir? Bakın bir delik bulmuşlar. Oradan kaçmaya çalışıyorlar. Karşıda sakallı, ellerinde sopalarla adamlar. Yanıyoruz diyor. Ya duman yanıyoruz. O, o, dumanla ölmek felaketini ben yaşadım. Onun dramını biliyorum. Kadınlar, kadınlar, kızlar. Küçük küçük, genç, güzel kızlar. O oynamışlar, samah baba oynamışlar. Biz yanıyoruz diyor. Orospular yanın diye sopalarla karşı geliyorlar. Bunlar Müslüman. Neyin Müslümanı? Hiçbir dinde böyle bir olay yoktur. Ve bunları mazur gören bir devlet adamı bakan da yoktur dünyada. Bir modeldir bu. Bu model, bu alçaklık modelidir bu. O bakan hala yerinde kalacak mı? İlk yalan haberi ondan çıktı çünkü. O bakan sekiz buçuk saat mahsur kaldık. Bir otelin içerisindeyiz. Tanıdığım ve tanımadığım genç, orta yaşlı insanlar var. Ölümle pençeleşiyoruz. Yapacak hiçbir şey yok elimizde. Hiçbir yardım gelmiyor e, o vilayetin içindeki normal sayıdaki asker ve şeyden başka, e, jandarmadan başka, polisten başka. Sonra asker geliyor, bir miktar asker geliyor. Oradaki kimlerdir bilmiyorum, acimendi midir? Ne? Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun son derece radikal gerici insanlar belli. Her şeyleriyle belli. O asker, genel askerlere polisi sevmiyorlar. Polis gitsin, polis def olsun. Muhammed'in askerleri geldi diye onları kışkırtan onlar. Her şeyi kışkırtan onlar. Çok ilginç bir olaydır. Bir otelin içinde mahsur kalmış Türkiye'de bir ilde mahsur kalmış 60-70 insanı devletin kurtaramaması. Bu utancı duymuyorlar. Bütün devlet adamlarına söylüyorum. Bu utancı duymuyorlar. Şeriat isteriz diyen insanlar hakkında tahkikat, tahkikat açtıklarını söylemiyorlar. Yaz, yazdırmıyorlar. Ama diyorlar ki azizesinin tahriki nedeniyle. Burada tahrik ön plana geçiyor. Etsen bile. Etmediğim kesin kasetler var bir. Tanık vali var iki. Orada konuşmamı dinleyen binden fazla insan var üç. Bunlara sorsunlar bakalım ben tahrik etmişim. O konuşmamdan da bazı parçalar alıp ilan bir gazeteye koyabilirler. Çünkü ben dinsizim dedim. Onu alırlar koyarlar. Hayır. Bütünüyle kosunlar. İçinden cımbızla bazı şeyleri seçerek alırlarsa yanlış yapmış oldular. İkinci bir yanlış yapanlar. Şimdiden söylüyorum. Eğer güveniyorlarsa kendi sözlerden doğruluğuna, bunu benim sözlerimi olduğu gibi başından sonuna kadar koyarlar. Ben orada çok ilginç bir şey, Alevi halkın bile sevmeyeceği şeyler söyledim. Benim işim, insanların sevmesi için söz söylemek değil. Benim için doğru olanı söylemektir. Ben dedim ki ne sünnilik, ne Alevilik. Ben 400 yıl önce konuşmuş olan Pir Sultan Abdal'ın da laflarını artık bugün geçerli değildir. Ama onun özü vardır, felsefesi vardır. O doğrultuda yeni pürüzültüler atlamalar gerekir. Bunu Bunları söyledim. Ben Mevlana'yı da, Mevlana'nın da o zamanki sözlerini beğeniyor, beğenmiyorum dedim. Bu münasebette konuşuldu. O zaman Kur'an dediler, Allah'ın sözü. Ben dedim, onun da geçerli olduğuna inanmıyorum ben. Ben inanmıyorum. Siz inanmayın demedim. Bana ne? Beni zorla bu azimendiler Müslüman yapıp cennete mi sokmak istiyorlar? Ben istemiyorum böyle bir şey. Beni böyle döverek, öldürerek cennete mi sokacaklar? Bu ne akılsızlıktır? Bu ne insansızlıktır? Bundan önce Atatürk'ün sağlığında birçok böyle olaylar oldu. Bu olaylar değil, bu ölçüde değil. Teğmen şey yedek subay. Şey Kubilay olayı bu kadar büyük değildi. Devlet uyuyor. Açıkça söylüyorum ki devlet uyuyor. Devletin uyuduğunu ilk kez burada söylemiyorum. Aylardan beri, yıllardan beri söylüyorum ve yazıyorum. Nereye gidiyoruz? Bunlar güveniyorlar kendilerine. Halk kendilerini seviyor zannediyorlar. İnanın ki o başbakanın saçlarla tutup bu böyle devam ederse, bu yeniciliğe verilen ödün devam ederse saçlarına tutup sürüklerler. Sap başı açık başbakan, kadından başbakan diye. Ve o Süleyman Demirel'i de kravatına tutup sürüklerler. Bunu dikkat etsinler. Benim artık bunu yani ben daha yaşayayım ya da bir iddiam yok. Oy almak istemiyorum. Para istemiyorum. Ürün istemiyorum. Memleketimi gerçekten seviyorum. Elbette bunu bunu söylemem bile ayıp. Ne demek memleketimi seviyorum? Elbette herkes seviyor. Ama yanlışlar yapmamamız gerekir. Türkiye yanlışların içerisinde her bakımdan ama bu önümüze çıkan en önemli olaydır. İmam Hatipliler her tarafa dolmuş. Bütün devlet kadrosunun içerisine girmiş. Bugün emniyet güçlerinin içerisinde adaletin içerisinde, kültürün eğitimin içerisinde. Bunu hepimiz biliyorsunuz siz ayrıca. Bilmemeniz ülke değil. Kör değilsiniz, sağır değilsiniz. Bunu yaşıyoruz. Genelde söyleyeceklerim bu kadar. Özelde söyleyeceklerim olayı ilgilendiriyor mu siz? Nasıl oldu, nasıl bitti? Ben her şeyi bilmiyorum. Otelin içindeydim çünkü. Hiçbir zaman bu hale geleceğini ben de ummadım doğrusu. Bir devlet var diyordum ben. Bir devlet var, inanılacak devlet var. İyi, kötü, yanlış yapıyor, doğru yapıyor ama devlet var. Elbette bunu bunu önleyecekler. Bu kadar taviz, ödüm verilemez diye düşünüyordum. Yanılmışım. Dünkü e, dünkü hükümet programının eleştirisinde, e, Aydın Güven Güçlü söyledi. Devlete halk güvenmiyor dedi. Evet, en büyük belgesi budur. Evet. Katılıyorum ve yine tabii parça parça şeyler söylüyorum. Çünkü hazırlanamadım ve üstelik de sağlığım da uygun değil. Devletin içindeki elemanları biliyorlar. Kendileri de bakanlık yapmış. Mesut Yılmaz'ı ben görünüşüne göre aydın bir insan sanıyordum. O da, o da oy alacağı için, muhalefette oy alacağı için halkın vicdanına, dinine, karşı sözler söylemiş, onun için yapılmış diye söylüyor. Ona da çok teslim ediyorum. Bütün bu yalanları söyleyenlere kandırılarak ve doğru yani kaynaktan haber alarak bu yalanları tekrar edenlere yazık. Memleketi felakete götürüyorlar. Bir uçurumun kenarında değiliz. Uçurumun çok önemli bir yerindeyiz. Yani düşmek üzere Türkiye. Mahvolmak üzeredir. Bir defa baştan yanlıştır. Türkiye layık değildir. Türkiye layık yapmak gerekir. Bugünkü sistemle bu, buraya gider. Her gün biraz daha fazla ödün vererek radikallere, gericilere, eee, fundamentalistlere bu ödünleri vere vere böyle adım adım şimdi koşar adımla artık adım adım zamanı geçti koşar adımla gidiyoruz. Uçuruma gidiyoruz. Başbakan da uçuruma gidiyor. Cumhurbaşkanı da uçuruma gidiyor. Benim ölmem ya da öldürülmem önemli bir olay değil. diyor arkadaş bunu sık sık söylüyorlar niye oraya gittin diyorlar bana ben oraya doğrusu bu bu ayrı bir olay mı oraya isteyerek gitmedim yani korkumdan falan falan değil çünkü sağlığım el vermiyor bir de üstelik çok etkinlikler içerisindeyim ve as asli görevlerimi bu yüzden yapamıyorum gitmek istemedim Ali Balkız arkadaş çok ısrar etti Üstelik birkaç kere aylardan beri bu bahsetti. artık gideyim dedim G gitmediğim on yerden bir tanesine gidiyorum. Hepsine gitmemem olmuyor. Hem Ali Balkız'ı sevdiğim için, hem de sendikamızın Türkiye Yazarlar Sendikası üyesi olduğu için gittim bu toplantıya. Niye gittin? Seni öldürdülerse, Benim ölmem onu yanlış anlıyorlar efendim. Orada ben gitmesem yine bu olacak. Çünkü 15 yıl önce de bu olayın temeli Alevi Sünni olayıdır. Alevi Sünni olayında daha temeli din olayıdır. <laughs> Çünkü Aleviler biraz daha hoşgörülü oldukları için hoşgörüsüz sünniler bunlara düşmandır. İlk kez olmuyor ki bu. Kahramanmaraş'ta yapmadılar mı aynı şeyi? Orada ben mi vardım? 15 yıl önce Sivas'ta yapmadılar mı? Ben mi vardım? Nasıl bu bakan olmuş insanlar bunları düşünemiyor? Cumhurbaşkanı olmuş insanlar bunları bu açık gerçekleri düşünemiyorlar da Aziz Nesin gitti tahrik etti. Ben de ne kadar kuvvet varmış ya? Ben bu, bu tahriki yapsam işçilerde yaparım. Ayaklanır böyle bir hükümette kalmaz Türkiye'de. <laughs> Söylenen şeyler slogan. mezar olacaktır. Mezar olacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> en çok bağırdıkları şeriat isteriz. Yani duymadılar mı bu lafları? Bu hükümetler, bu bakanlar, bu cumhurbaşkanları bu lafları duymadılar mı? Nasıl oluyor? Lütfen sözcüklere bakın da benim söylemem gereken sözcükleri siz oraya koyun. Ya da kendileri koysunlar. Böyle bir insanlara ne derler? Devlet sorumluluğu, hükümet sorumluluğu bunlar nasıl alabilirler? Muhalefetteyken bunları benim söylediklerimi söylüyorlar. İktidar olduğu zaman da aleyhde olan birileri kendilerini seçiyorlar. Öbürlerini söylemiyorlar. Olmaz. Müslüman devlet istiyoruz. Sivas Müslümandır, Müslüman kalacaktır. Hani bir zamanlarda Kıbrıs Türk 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 kalacaktır diyorlardı. Onun gibi Müslümandır, Müslüman kalacaktır. Ya bana ne? Müslüman kalsın, ne kalırsa kalsın. Ama insan kalsın. İnsanlık önemli, değerli. Hoşgörü önemli. Alevi, Sünni bir arada yaşamasını öğrenmeli insanlar. Ee, bizim kurtuluşumuz, bilmiyorum bu birkaç da haber olarak sizi ilgilendirir mi bilmiyorum. Ben ikinci katlıydım. Tabii o insanların telaşını falan görüyordum ama en sona en sona kadar iyimserliğimi yitirmedim. Bir devlet var, iyi kötü bir devlet var zannediyordum. Yok şimdi. Sizin için de yoktur. Böyle bir duruma düşebilirsiniz. O azimendiler için de yoktur. Bir defa devlet yoksa benim için vardır olmaz. Bunu söyledi benden önce Aydın Güven Gürkan söyledi. Devlete güvenmiyorlar. Devletten korkuyor vatandaşlar. Evet. İkinci katlıydım. Öyle dolaşıyordum ve herkese moral vermeye çalışıyordum. Yani inanarak vermeye çalışıyordum. Yani ben ben de inanıyordum ne yazık ki. Yani bu kadar bu kadar olabileceğini sanmıyordum. Bir de şeye güveniyordum. Burada aydınlar var. Bu kadar aydın 50 60 70 aydın var. Bunu feda edemez bu devlet. Ordu feda edemez. Orada bir tugay var. Eğitim tugayı ne tugayı olursa olsun. Yani insanlık düşmanı olsa bunu yapmaz. Can düşmanı olsa bunu yapmaz. Ee, Lütfü Kaleli beni yukarı çıkardı. Ama hangi niyette çıkardı bilmiyorum. Yukarı çıktık. Yangın başladı. Yangını benzinle, ya, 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 kırdıkları parçaladıkları arabaların benzinleriyle dışarıdan şeyleri yapmışlar. Bütün arabalar zaten hepsini kırdılar, geçirdiler. Yangından sonra insanlar aşağı kaçmaya başladılar. Nereye kaçıyorlar? Hiç kimse nereye kaçtığını bilmiyor. Aşağıdan yangın aşağıdan geliyor. Onlar yangına doğru gitme, gidiyorlar. Bir kısmı da şey çıkmışlar. Çatıya çıkmışlar. Ben de kadınlar, kızlar var. Onlar güzel çocuklar var. Onlara yol veriyorum. Onlar da ben, beni öne sürmeye çalışıyorlar. Ben onları seyrediyorum. Onlar gitsinler dedim. En son iki tane kız gitti. Kız çocuğu gitti. Ben gidecektim. Aramızda bir mesafe oldu. Öyle bir duman geldi ki ben gidemedim. Kaldım. Lütfi beni aldı elin, elimden tuttu bir odaya soktu. Aklıma şu geldi yani bu yangın söndürülür. Söndürülünceye kadar bu odada kalırız. Camı da içeriye dönük olduğu için kırılmamış kapısı var. Orada kaldık. Fakat öyle bir olay oldu ki benzin dumanı herhangi bir dumana benzemiyor. Ben hala şimdi balganlarından simsiyah balganlarından o dumanlar geliyor gelmekte. Orada kaldık e, ve çırpınıyoruz. Doğrusunu söyleyeyim ki şu aklıma geldi. Hani insan ölürken geçmişi bir film gibi beş saniyede geçer mi? Ay öyle bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Şöyle bir şey oldu. Çünkü ben ölümle pençeleşmekten öte ilişkim oldu. Ölürsem dedim yani çok biçimsiz ölmeyeyim. Ama bir yandan da kıvranıyorum. Biçimsizliğe giriyorum tabii. Soluklarım, soluğum kesildi. Terliyorum sıcak. Ee, tabii duvarlara her taraf karanlık zaten. Karanlığın içerisindeyiz. Birbirimizi görmüyoruz. Ne beni? Hiçbir şey görmüyoruz. Kapıyı falan bulamıyoruz. Ben zaten kalp hastasıyım. İki ameliyat geçirmişim. İnme geçirmişim. Böyle bir insan. Ee, ve bütün derdim, kaygım Şöyle korkan bir adam biçiminde ölmeyeyim dedim. Yani beni beni görürlerse şöyle <laughs> <laughs> iyice... Ama o da mümkün değil. Kıvranıyorum. Müthiş bir şey. Ee, zehirli gaz, <laughs> yangının gazları. Ee, Lütfi dedi ki, ölüyoruz abi dedi. E ölüyoruz dedim. Öleceğiz. Yani başka çaremiz yok. Ve biz eğer bir dakika falan daha kalsaydık her ikimiz de ölecektik. Kesin ölecektik. Ve ölümün en feci biçimiyle ölecektik. Yani birisi boğarak öl öldürmek ya da suda öldürmek bu kadar kötü olamaz. Ben en sonda şunu dedim. E, çabuk ölelim. Yani benim kaygım buydu. Lütfiye dedim ki Lütfi aç çıkalım dışarıya. E, açıyor kapıyı ve şey alev ve şeyler geliyor. Dumanlar geliyor. Duvarlar ateş gibi duvarları tutamıyoruz. Ben karanlıktı arayarak yastık buluyor, yastık bulup ona gömülüyorum ki az bana zehir gelsin böyle bir şey. Çıkalım dedim. Öleceğiz. Ölelim, çabuk ölelim dedim. Çıkalım dedim. Ondan sonra dedi ki o onun aklına geldi. Sokağa galiba böyle söyledi bilemiyorum tam. Sokağa bakan dedi pencerelerden o, şu odada öyle bir pencere var dedi. Aman dedi çıkalım. Ve biz yani ölmek kalmak düşüncesi olmadan ölüm ölüm diye çıktık dışarıya. Ölüm diye çıktık. Ben zor yürüdüm. Bir sürü yerlere takılıyorum, eşyalara takılıyorum filan. Eğer elimden herhangi bir insan kendi canını kurtarmak için Beni bırakabilirdi, lütfu bırakmadı. Pencereye geldik, pencere camları kırılmış. O geri kalan camları da kenardaki camlarda kırdı ve avazı çıktığı kadar bağırdı. Ne bağırdığını bilmiyorum. Ee, i̇mdat. i̇mdat diye ve ses, ses çok bağırdı. Epice bağırdı. Yani belki üç dakika, dört dakika, belki beş dakika bağırdı. Ondan sonra da etfaie <laughs> diye bağırdığını duydum. Ve uzak uzun uzak bir yerden epice uzak yerden etfaie arabası geldi. Oradan pencereden dumanlar ve alevler geliyor. Arada bir de hava geliyor. Yani dalga dalga geldiği için bir dalga hava geliyor. O da havadan böyle denizden çıkarır gibi insan burnunu, oradan hava almaya, almaya çalışıyordum. Merdiveni çıkardılar yukarıya. Merdiven dayandı pencereye fakat benim pencereye çıkacak halim yok. Yani pencere de alçak ama oraya çıkacak halim yok. Yani bitmişim. Lütfü beni kaldırdı, merdivene koydu. Merdivenden inmeye başladım. Fakat inemiyorum. Dura dura, dura dura iniyorum. Aşağıdan da yukarıya etvaiye yeri geliyor. Bir etvayi yeri geliyor. E ben umdum ki etvayi yeri beni o halde görür. Alır yardım eder kucağına götürür. Hayır öyle olmadı. Merdivenin tam yarı yerinde etvaiye yeri namussuz alçak diye bana vurmaya başladı. Çok ilginç bir şey. Ee, ama şunu söyleyeyim ki hani Pir Sultan Abdal'ın da var, Nesimi'nin de var. Bana düşmanın attığı taşlar değil, dostun attığı gül e, beni rencide incitir. Bu bakanın söylediği söz, bu başbakanın ve cumhurbaşkanının söylediği sözler, yalanlar beni çok daha incitmiştir. O etvayı erini çünkü o kandırılmış bir insandı. O bir inanca, yanlış olsa da bir inanca ile inanıyordu, güveniyordu. O adamın beni dövmesi, öldürmek üzere dövmesi bana o kadar büyük ağır gelmedi. Ama Aydın, benim birçoğunu tanıdığım, Kişisel olarak konuştuğum insanlar bu yalanları söylediler. En başta en büyük yalan kaynağı da İçişleri Bakanı. Sonra oradan giderken bir de tekme vurdu. Ee, ben yuvarlandım işte bacaklarımda falan yaralar var. Orada bir adam elinde çok büyük sırıkla bana saldırmaya çalışıyor. Onu sanıyorum ki bir polisli. O tuttu önleri.